Dökülüyor.
Filiz uyuyor uyuyor.
İyice karıştırılıyor.
Gel. Şuraya gel hele.
Un kavrulup rengi döndükten sonra da şerbet ilave ediliyor.
Şuraya gel. Şuraya gel hele gel gel. Kulağına bir şey diyeceğim.
Eğer şerbet öncesinde verilseydi un bu şerbeti rahat veremeyecek ve yavan kalacaktı.
Çok önemli ama. Gel. Gel hele gel, kulağına bir şey diyeceğim. Çok önemli ama. Çok önemli, gel hele.
Sonrasında biraz daha karıştırılıyor ki tam kıvama gelsin.
Kulağına bir şey diyeceğim ama. Çıtır. Gel oğlum. Şuraya gel hele. Şuraya gel. Gel gel gel.
Ve işte hazır.
Çabuk çabuk çabuk. Kulağına bir şey diyeceğim ama çok önemli.
Hadi hanımlar, hadi sofraya.
Filiz'in arkasından atak geldi.
Lezzet soframız hazır.
Filiz'in arkasından atak.
Tabii arabaşı yemeğin de o hamuru boşa yapmadık.
Filiz uyumuş mu? Filiz gitti.
O hamur çiğnenmeyecek, yutulacak.
Filiz gitti mi?
Hem de tavuk suyuna banılarak.
Nereye gitti? Filiz nereye gitti oğlum?
Öyle herkes beceremez tabii bunu. Hatta adet şu ki hamuru et suyuna kaptıran, yani düşüren bir sonraki davete ev sahipliği yapar.
Çok güzelsin. Çok güzelsin.
Bizden söylemesi.
Aferin benim oğluma. La ilahe illallah.
Seferihisar'ın bazı bölgelerinde kelem denilse de bu aslında bizim de çok iyi bildiğimiz lahana.
La ilahe illallah. La ilahe illallah. La ilahe illallah.
Evet evet, haşlanırken kokan lahananın aynısı.
La ilahe illallah. La ilahe illallah.
Eğer o kokuyu hatırladıysanız kelem dolması yapmaya başlayabiliriz.
La ilahe illallah. La ilahe illallah.
Önce tencereye su konuluyor ve ısınırken de kelem kesiliyor.
Allah şükür, Allah şükür, Allah şükür. Allah'ıma bin şükür, Allah'ıma bin şükür. Selamun aleyküm, selamun aleyküm. Allahu Ekber, Allahu Ekber, Allahu Ekber.
Ardından da yaprak yaprak ayrılıyor ve suyun içerisine giriyor.
Filiz, çok konuşma, kalk bir çay koydu.
Dolma haşlanırken biz de hiç zaman kaybetmeden iç harcını hazırlayalım.
Filiz, çok konuşma, kalk bir çay koy. Filiz, çok konuşma, kalk bir çay koydu.
İlk malzeme kara kıyma. Fark ettiyseniz kıyma konusunda pek bir cömert davranılmış.
Aferin benim oğluma.
Aramızda kalsın, buralarda içerisine et girmeyen dolmaya yalancı denir, yemekten soğumaz.
Gel hadi gel. Kulağına bir şey diyeceğim ama. Şuraya gel, şuraya, şuraya.
Kıymanın üzerine sıvı yağ, salça, tuz, toz biber ve son olarak da ince ekleniyor.
Yetişemiyorum ki ama. Yetişemiyorum, gel. Şuraya gel hele. Biraz gel, biraz daha gel. Hadi biraz daha gel. Gel gel, biraz daha gel.
Burada şu
Şuraya biraz daha gel hele.
lahana aynı şeyi diye kelem dolmasıyla lahana dolmasını da aynı şey zannetmeyin.
Bir adım daha at. Bir adım daha at oğlum. Aferin benim oğluma.
Lahana dolmasına pirinç girerken kelem dolmasına